Şimdi şöyle bir örneği yapacağız. Bir kitap sitesinin veri tabanı dizaynı. İşte kitap bilgileri olacak. Bunun içerisinde çok satan, indirimdekiler, yeni çıkanlar, ana sayfa kitapları için ekstra bir kolon ekleyeceğiz bunlara. İşte kitap kategorileri, yazar bilgileri, kullanıcı bilgileri, sipariş bilgileri, adres ve şehir bilgileri olacak. İşte ilişki tipleri de şurada görüldüğü gibi. Şurası çoka çok, şurası çoka çok, şurası bire çok ilişki. İşte hangi şehirde, hangi yazarın hangi şehirden olduğu da bire çok olacak. İşte birebir ilişki haricindeki iki tane ilişki tipi var burada. Şimdi şunlar için gelelim şuradan Server Explorer'dan bir tane veri tabanı ekleyelim. Add connection diyelim. Buraya database'in ismini yazalım. İşte kitap diyelim. Tamam diyoruz. İşte nereye oluşturacak? Şuraya oluşturacağı yeri gösteriyor. Şu anda dosya yokmuş orada. Oluşturmak istiyor. Oluşturalım. Daha sonra şuraya bir diyagram ekleyerek işimizi halledelim. Daha kolay olsun. Evet. Hazır bir tablo yok. Buna close diyoruz. Şuradan new table diyoruz. Birinci tablomuzun ismi kitaplar olsun. Evet, gelelim ID alanına. Kitap ID olacak. Int. Şurası birinci anahtar olacak ki birden fazla aynı isimle kayıt olmasın. Öyle değil mi? Bunu daha sonra otomatik sayı haline getirelim ki her seferinde biz bilgi göndermek zorunda kalmayalım. Bu kendi bilgisini kendi girsin oraya. Örneğin 3 numaralı bilgi varsa 4'ü otomatik olarak kendi ekleyecek. İşte kitabın ismi nvarchar 50. Boş geçilmesin, mutlaka bir isim olsun. Kitabın açıklaması olsun. Nvarchar 500 karakter diyelim. Açıklama girmek zorunda olmasın. İşte eklenme tarihi diyelim. Date time diyelim buna. Ve de properties'inden default value'suna get date yapalım. Buraya bilgiyi kendi girsin. Boş geçildiği anda bilgi otomatik olarak o anki tarih bilgisi oraya eklenecek. Eklenme tarihi olsun. Evet, şu kalsın şurada. Kapatalım, yer kaplamasın çok. Kitap tablosu. İkinci tablomuz yazarlar tablomuz olsun. Yazar ID olsun. Tipi int. Evet, hızlı hızlı geçiyorum. Birinci anahtar otomatik sayı.
Yazar ad soyad olsun. Nvarchar 50 olsun. İşte bunun doğum tarihi olsun. Kişisel bilgileri olduğunu düşünün. Date time olsun. İşte cinsiyeti olsun. Evet, yeni öğrendik. Bit tipinde true ya da false. İki tane değer tutabilir zaten, değil mi? Evet, cinsiyet olsun. Yeter. Bakın, ilişkilerle ilgili herhangi bir bilgi yok şu anda. Sadece temel bilgileri yazıyorum. Şu kitaplar tablosuna neye ekleyecektik? Şuraya. Bakalım. Ana sayfa mı? İşte neydi o? Çok satan indirimdekiler. Çok satan bit diyelim. İndirim mi? Bit tipinde olsun. Çok satan indirim. Ana sayfa teki neydi? Yeni çıkan. Ya da yeni çıkan bir ürün mü? Bit türünde. Evet. Kapatalım, dursun şurada. Sonra ne bilgisi var? Kullanıcı bilgisi. Kullanıcılar. Sistemimize üye olan kullanıcıların bilgisi. Kullanıcı ID tipi int. Tabii ki birinci anahtar olacak ve de otomatik sayı olacak. Kullanıcı ID, ad, soyad, nvarchar 50 yeter. İşte cinsiyeti olsun bit türünde, doğum tarihi olsun. Date time, small date time yapalım. 5 olsun. Doğum tarihi. Evet, yeter. Bakın kaydetmiyorum. Kaydettikten çünkü sonra sorun oluyor. Ne var başka? Kategoriler. Evet. Kategoriler. Kategoriler tablomuz. Kategoriler. Kategori ID tipi int. Kategori. Kategori ismi. Nvarchar 50. İki tane yeter. Otomatik sayı olsun bu da. Genelde otomatik sayı yapıyoruz ama birebir ilişki tablosunda otomatik sayı olmaması gerekiyor, değil mi? Bunlara dikkat edin. Yani her tablonun ID'si otomatik sayı olacak diye bir şey yok.
Evet. Şehir bilgileri var bir de. Başka sipariş bilgileri. Şehir bilgileri, adres bilgileri diyelim. Adresler tablomuz olsun. İşte adres ID olsun. Tipi int, otomatik sayı olsun bu da. Birinci anahtar. Otomatik sayı. İşte adres başlığı olsun. Neden başlık olacak? Çünkü kullanıcı iki tane adrese sahip olabilir. İlla başlık girsin ki ev adresi, iş adresi diye, değil mi? Kendi bilgilerine görsün bunları. Adres başlığı olsun. Adresin içeriği olsun. Adres içerik. Nvarchar 250 karakter diyelim. Maksimum 250 karakter alıyordu değil mi? Ama az karakter gönderirseniz de geri kalan boşlukla doldurulmuyordu. Char tipinde 250 karakter dediğimiz zaman 250 karakterlik yer alıyor. Yani 10 karakter gönderdin, 240 karakteri de boşluk karakteriyle dolduruyordu. O yüzden nvarchar'ı kullanıyorduk her zaman. Adres içeriği işte yeterli mi? Başlık, içerik, şehir bilgilerini falan şehirler tablomuzdan alacağız. Şöyle bir tane de şehirler tablomuz olsun. Evet, şehir ID tipi int. Şurasının şehir ismi olsun. Nvarchar 50. Şöyle birinci anahtar. Şöyle kaydedelim. Evet. Tamamdır. Şimdi gelelim ilişki tiplerine. Bakalım şuradan. Her kitap birden fazla kategoride olacak. Şimdi eğer sen buraya kategoriyle kitabı ilişkilendireceksin. Eğer sen buraya gelip kategori ID'ye bir tane daha kolon eklersen eğer, şöyle aşağıları alalım. Ben şuraya bir kategori ID dersem eğer, bir kitap bir de bir kategoride olabiliyor. Öyle değil mi? Sadece bir kategoride. Ama ben ne istiyorum? Bir kitap aynı zamanda birden fazla kategoride olacak. Bir kategoride birden fazla kitap olabiliyor. Orası çok kısmı. Ama tek kısmını ben istemiyorum. Ve de ekstra bir tablo ekleyeceğim ben buraya. Kitap kategori. Ne yapacağım? Kitap ID tipi int olacak. Çünkü bunun tipinde olmak zorunda illa. Şuraya da kategori ID diyeceğim. O da int tipinde olacak. Bunlar boşluk geçilmeyecek ve de CTRL ikisini işaretleyip anahtar yapacağım. Bunu Otomatik sayı yaptık mı? Yapmadık. Çünkü buraya girilen değerlerin, yani buraya girilen kayıtların ID'leri de buraya bir kayıt gireceğiz. Anlaşıldı mı? Çok çok ilişki olacak şu an. Mesela 1 numaralı kitap 5 numaralı kategoride. 1 numaralı kitap 6 numaralı kategoride. Ve aynı zamanda 5 numaralı kategoride 5 numaralı kitap da olacak. Yani çok çok. Evet, bunu çözdük. Her kitabın birden fazla yazarı olacak. Evet, bakalım. Şimdi ben şu kitabın sonuna yazar ID demiş olsam 5 numaralı kitap, bak şimdi şuraya. 5 numaralı kitap 5 numaralı yazar tarafından yazılmış. 5 numaralı kitap 6 numaralı yazar tarafından yazılmış. Pardon, 5 numara bir daha yazamayız buraya. 6 numaralı kitap da 6 numaralı yazar tarafından yazılmış. 7 numaralı kitap, kitaplar tablosu şu anda bu. Yabancı anahtar yaptığımızı düşünüyoruz şu anda. 7 numaralı yazar tarafından yapılmış. Tamam ama ben 6 numara bir daha buraya yazamayacağım ki şuraya. Yani 6 numaralı kitabın yazarı ben, 7 numaralı yazar da olsun. Bakın 6 numaralı kitabın yazarı şu da olsun. Yani bu kitaplar tablosunda yapılmıyor ama ekstradan bir tablo hazırlarsak eğer şuraya, o da ne tablomuz olacak? Şunu sileceğiz buradan tabii ki. Bu bizim işimizi görmüyor şu anda. Evet. Kapatalım şunu. Şuraya new table diyoruz. Kitap yazar tablosu. Buna da aynı şekilde kitap ID tipi int. Şuraya yazar ID tipi int. Şunların anahtarlarını da ekliyoruz. Evet. Bu şekilde şurayı sonradan eklediğimiz tablo olarak kabul edelim. Bakın 5 numaralı kitap, 6 numaralı kitap, 7 numaralı kitap, 8 numaralı kitap. Bak görüyoruz ki 6 numaralı kitap iki farklı yazar tarafından yazılmış. Anlaşıldı mı olay? Evet. Başka ilişki kaldı mı? Şuraya bakalım. Her kullanıcı birden fazla adres sahip olabilecek. O zaman gelelim şuraya kullanıcılar tablosuna. Şuraya yazamayız. Birden fazla adres sahip olacak dediğine göre şuraya da bir tane ekstra bir tablo ekleyeceğiz. Kullanıcı ID, pardon. Kullanıcı adres tablosu. Evet, şuraya kullanıcı ID diyoruz. Tipi int. Şuraya adres ID tipi int. 1, 2.
Şunu da kolon görüntüsüne getiriyoruz. Evet, bu da halloldu. Şimdi gelelim. Her kullanıcı birden fazla kitap siparişi verebilecek. Evet, şu kullanıcı adres ilişkisini şöyle düzeltelim. Evet, şöyle kapatalım şimdi şunu. Evet, bu da tamam. Evet, şimdi gelelim. Her kullanıcı birden fazla adrese sahip olabilir. Bu tamam. Kullanıcı adresi tamam. Birden fazla. Bakalım. Her yazarın hangi şehirden olduğunu belirteceğiz şimdi. Her yazar hangi şehirdenmiş bakalım. Gelelim yazarlar tablosuna. Yazarlar tablosuna. Her yazar hangi şehirden? Gelip şuraya direkt işte standart görünümü geçelim. Şuraya direkt şehir ID yazalım. Evet. Bunu yaptık mı tamamdır. Direkt şuraya şehir ismi yazmaktansa şuradaki örneğin 41 numaralı şehir ismine yazarlar tablosundan daha sonra da ulaşabiliriz. Bu yeterli. Evet, şimdi gelelim, her kullanıcı birden fazla kitap siparişi verebilir ki sipariş tablosu yapmadık şurada. Bir tane sipariş tablosu yapmamız lazım. Siparişler tablosu diyelim. İşte sipariş ID diyelim. Tip int olsun. Buna anahtar diyelim. Şuradan evet diyelim. Evet. Daha sonra bu siparişi kim vermiş? Kullanıcı ID'sini alalım onun. Bu siparişte hangi kitap verilmiş? Türünde işte ne zaman verilmiş? Tarih diyelim direkt. Tarih diyelim. İşte date time. Buna da şuradan default value'suna get date diyelim. Yani şunu da kapatalım. Şimdi hangi 5 numaralı kullanıcı 5 numaralı kitabı işte şu tarihte vermiş. Bir kullanıcı birden fazla sipariş verebilir mi? Evet, verebilir. Bir kitap birden fazla sipariş alabilir mi? Alabilir. Evet. Yani şu anda burada eksik olan ne sizce? İşte bir siparişte iki tane kitap yok. Yani her sipariş başına bir kitap. Yani her kitap başına bir sipariş diyebiliriz ya da. Evet, bu tabi olmaması gereken bir durum ama şu anlık önemli değil. Her adres bir şehirle ilişkili olacak. Evet, her adrese bakalım. Her adres bir şehirle ilişkisi olacak. Tabi adreslerde şuradan şehir ID alanını eklememiştik. Bunu da ekledik mi? Her adresin hangi şehirden olduğu belli olacak. Her kullanıcı 5 tane adres sahip olabilir. Çok çok ilişki.
Evet. Gelelim bunları bağlamaya. İşte kitaplar tablosunda bir kayıt olacak ki şuraya bir veri ekleyebilelim. O yüzden buradan buraya, ana tablodan alt tabloya doğru sürükleyeceğiz. Yazarlar tablosu nerede? Burada. Gelelim yazarlar tablosuna sürükleyip bırak. Evet, kesinlikle buradan buraya sürüklemek yok. Sürüklemeye başladığınız tablo ana tablomuz. Yani orada ilk önce kayıt olacak, daha sonra altta kayıt olacak. Evet, gelelim kullanıcılar tablosuna, bir kullanıcı eklendi. Onunla adres ilişkilendirilecek. O yüzden kullanıcılar tablosundan sürükleyip yapıyoruz. Evet, adres tablosundan adres ID'ye sürükleyip bırakıyorsunuz. Daha sonra şehirler tablosundan yazarlar tablosuna sürükle bırak. Olmadı. Şehirler tablosundan şehir ID'ye sürükleyip bırakalım. Bire çok ilişki. Evet, gelelim kitaplar tablosundan kitap ID alanına, kategori tablosundan kategori ID alanına. Evet, sipariş. Evet, kaldı mı? Şehirler tablosundan oraya sürükleyip bıraktık. Evet, iptal edelim onu. Evet, görünürde sipariş tablosundan, evet, kullanıcılar tablosundan siparişler tablosuna kullanıcı ID'ye sürükleyip bırak. Evet, daha sonra kitaplar tablosundan kitap ID'ye sürükleyip bırak. Evet. Evet. Şimdi tam ilişkileri fiziksel olarak da kurduk. Şimdi örneğin nereye gelelim? Kitaplar tablosuyla bire çok ilişki olan bir tabloya gelelim. Nerede var bire çok ilişki? Evet, yazarlar tablosuyla şehirler tablosu arasındaki bir ilişki. Şehir ID üzerinden kurulan ilişki. Sağ tıklayalım. Şöyle properties'ine gelelim. Şurada Insert Update Specification diye bir alan var. Evet, bunlar ne? Delete rule ve de update rule diyor. Şimdi sen şimdi gelip şehirler tablosuna bir kayıt ekledin. O kayıtla, o kaydın örneğin işte şehirleri ekledin. 41 numaralı Kocaeli kaydına sahip olan bir yazarı sen yazar bilgilerini yazarlar tablosuna ekledin. Daha sonra gelip sen eğer evet, daha sonra geldin sen 41 numaralı Kocaeli kaydını buradan silmek istedin şehirler tablosundan. Buna bağlı olan bir alt tablo var. Sen buradan 41 numarayı silersen buradaki şehir ID ne olacak? Çünkü buraya eklediğin 41 numara bu ilişkiyi kurduğun için burada da aranıyor. Eğer Kaydı eklediğim bir zamanda sen buraya örneğin 30 numaralı bir şehir ID'si yazdın buraya ama 30 numaralı burada kayıt yoksa zaten hata veriyor fiziksel bağlantıyı kurduğun için. Sen tamam yaparken 30 numaralı kayıt vardı ama 30 numarayı daha sonra geldim buradan silmek istedim. Silebilir misin? Hayır, silemezsin. Neden? Çünkü bununla ilişkili, o sana hata verecek. Ama sen bunu kontrol altına alabilirsin. Yani sen buradan 30 numaralı bir kaydı sildiğinde bu 30 numarayı kullanan alt kayıtlar nasıl bir durum izlesin? Bunları belirtebilirsin. Şimdi geliyorsunuz şurada şuraya properties'ine gelelim. Update insert rule var. Evet, delete no action dediği için herhangi bir silmeye izin vermiyor. Ama sen bunu gelip cascade dersen eğer buradaki 30 numaralı kaydı sildiğin anda 30 numarayı kullanan bütün kayıtlar veri tabanından otomatik olarak silinir. Yani bunun hatasını vermez. 30 numaralı kaydı sildin. Yazarlar tablosunda 30 numaralı ID ile ilişkili olan bütün yazarlar da silinir. Bu her zaman istenir mi? İstenmez. Tabii yani bu sen şehri sildin diye gelip o şehirde yaşayan bütün yazarları veri tabanından silmesi kötü bir durum ama bunun daha mantıklı ya da kullanılabilir olduğu durumlar olabilir. Yani üst grup yoksa alt grupta mutlaka olmasın. Bunu isteyebilirsiniz. Ya da gelip şöyle bir durum var. Cascade yerine sen eğer set null dersen 30 numaralı kayıt sildin. O kayıtla ilişkili olan yazarların şehir ID'sine 30 numaralı kayıt silinir. 30 yerine null değer yazılır. Yani ama bunun da bu veri tabanı dizaynı yaparken şehir ID'nin de null kabul ediyor olması gerekiyor. Buna dikkat ediyorsunuz. Bu da mantıklı. Yani kayıtlar sahipsiz kalacak. Ama o kayıt da veri tabanından silinmemiş olacak. Onun yerine null değer gelecek. Evet. Şimdilik bu kadar.